Bir gün hoş oldu gören, harda kaldı?
Yok.
Haydi.
Onu da ayrı çekeceğim. Ya da onu... Ha.
Hadi beni niye orada çekmedin? Orada söylettirmedin.
Harda?
Konuşturdun.
Nerede konuştun?
İstanbul'da.
Bana?
Ha, güldün mü?
Çok hoşlarına gitti. Ede biyavur oldum, ede biyavur.
Çeçilde gördüler.
Çeçilini çok beğendiler.
Allah'ım.
Dediler bir kırık da buraya yolla, oradan dediler.
Öyle mi?
He.
Bileceğim, gitmeyeceğim. Dur, gedək kasetimi alacak dinleyek, tamam mı?
Hoş geldin mi?
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olsun.
Nasıl geçir hayat? Berbat.
İyi.
<laughs>
Ben de dedim ama. Ey Allah şükür.
Selam nelam yolluyorsan mı?
Herkese selam. Bizim köylülere.
Periye, Makbuli'ye.
İstanbul'daki bütün köylülere hepsine selam.
Periye, Makbuli'ye.
Ha.
Hamza'ya, İsmail'e, Allah sağla, Kamil'a,
Tüm aile.
Türkiye'ne.
Kurban, Türkan, Nevzat, Vedat, Bülent.
Annen gibi nasıl iyiler?
He?
Anne
İyiydiler, bir yaramazlık yok.
Ey kurban olayım, ay Vedat.
İstanbul'a gelirsen ne dersin?
Ben öyle bir gün mü dedim sen
Yok yok. Ha sen de gelirsen.
İnşallah.
geleceğim.
Oraya yerleşmeyi düşünüyorsan mı?
Yok, Efkan'ı evlendirip geleceğim.
Yok Allah ellemesin. Hele de, hele de yok Allah ellemesin.
Allah eylemesin ay Vedat, Kur'an hakkı. Efkan'ı evlendirip geleceğim.
He.
Biri özüne
Bir de şeyi anlat. Beni gönderipsiniz Yazgül'e. Makine istedi. Hele onu anlat.
çıkar mı orada?
Be öyle çıkar. Hele de.
Vedat'la beraber vardık, iki eldiyle gitti.
He.
Gitti, makinem kırılmıştı orada, dedim ki gidemedi, sen yalnız ben getmerim. Gitti, dedi ki bu benimki kırıldı. Nedir? Kır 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 kır. Vallahi kırıktı. Vedat gedək kurban olum. Çıxdı geldik. Ne deyim daha? Sağ ol.
He.
Çıxdık geldik. Ağca qalxdı. Ay ciğerin yansın, sen ne ezirsən? Bunu yanınca.
He.
Dedim, ay kız gətirəmirəm, nə olur sən böyük ikisi, nə olur ya, yanasın. Ay bunun ciğeri yansın, eləcə hər yerə də gedir.
Bu kadar mı?
Hani?
Dur tekrar al.
Ceyrana, Terlana, Yavuz'a, Yavuz'a, Ceyrana, Terlana, Efkan'a, Hikmet'e, hamısının gözlerine öperim.
Yavuz. Tekrar al. Yavuz. Hı. He. O kadar uşak var ki hamısını sayamır.
He, sen de içinde çok değil, ne var ki?
He.
9 oğlan, 6 kız. Ondan sonra selam, Yaşar'ın kızı biraz türkü dedi.
He.
Şeydim, dedim ne olar ne olmaz Vedat.
He. Türkü mü diyeceğim?
He.
Deyin de ben çekim seni.
Mən cərgiyim görüm.
Kara ha öyle de. He.
Qaran küçəm qalxaram, qənədimi çalxaram.
Müziğini de söyle de makamını söyle.
Ən cərgiyim dana ya köylüdür.
Karakol uçaram.
Ha?
Ha öyle öyle de.
Hə də köylüyəcək dana, mən axşam olmayım Vedat.
Deyen de olsun.
Yox, elə köylücək.
Kıyafet yengele söyledik.
Yalana.
Vallahi.
Dedim, qaran küçəm qalxaram, qənədimi çalxaram.
He.
Balalarım gəlsə, elə olsam qalxaram.
<laughs> Öyle mi?
Ha. Hə, yavrularım gəlsə, qaçdıq. <laughs> Hədə deyim, qoy yaxşı qayıtmaq. Nədir? Tereyağı tereyağı yaptı ki. Ay dede kurban olayım. Ay Allah'ım.
Çeçil çekir şu an. Kazanı kaynadır. Burası bizim yayla.
Komşu
Kim ki? He?
Mehmet Bey Murad'ın ağası kapıda.
Değil
Malı geri çektiler ya.
Niye?
Market mi?
Bizim yayla. Peldirvan'ın yaylası. Işık Gölü.
Boş ver.
Ha.
Başla.
Evet.
Orta kedi.
Bu tarafa geçin çocuklar şimdi. O taklit yapacak olan çocuk.
Kesin o.
He, şöyle de aynen yapır.
Ay can, Ağrı dağına doğru geçirəm, geriye doğru baka baka kalırım. Bu ne dayı canım, ne deyirsən?
He.
İndi kurbanla aşağı geçti, aşağı birden böyle etti. Lan salgı bulağını, o salgı ulan sen ne dersen bu kontağı lan babam mı vardı? Dedim aşağıya bir yerde yatıp, kulak kol bastım kulak.
<laughs> Başka? Yoktu mu?
Yok, dur bak aklıma gelirse dur.
Dur. Ha.
Tenekeme tenekeme bin terkime ussunun babanın girkine.
He.
Saat saat tavada yat beni görürse içi yat. Kürt eşeği dürt yağını yüzüne sür. Sana doğru mu? Al sana bir tane şelle. Tozluğu var bakalım. Niye? Takayım da. Takmazsan olmaz mı?
Hey.
Olmaz. Niye? Başka ne diyeyim?
Ay, bitti batarya bitti. Tam vaktinde bitti.
Saat
Yok. Güneşin batışı. Kıpkırmızı bulutlar. İşte köyüm. Kırmızı bulutlara baksana bulutlar.
Sen de
He.
Haftaya Perşembe gideceğiz. Vallahi gideceğiz.
Sen de burada duracaksın. İleri gel, ileri gel, ileri.
Köyü tam hep çekti mi Vedat?
Çektim, hiç kalmadı. Bir aşağı mahalle kaldı, onu da haftaya halledeceğim.
İnşallah.
Kurban amca sen değil.
Ben ne diyeyim?
Selam yolladık. İstanbul'da oğlum var, uşağım var.
Ha, hepsine iyi işler, iyi.
Bütün Kuyucuk halkına selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı
Kooperatif müdürümüz Cemil Bey.
herkese benden taraf çok çok selamlarımı söyle.
Benden tarafta herkese selamlar.
Bahar hala buradadı mı?
Yaylada
Yok getirmiş burada canım. Gizledi.
orada bir şey var da.
He?
Misafir falan var orada.
Ha kamerada çıkacaksın orada.
Türkçesi tabii.
Bere gelin, bere ağacın bu tarafını.
Evet, evet, böyle gel.
Evet.
Gel böyle deri gelsen.
Evet.
Ne mi derdi?
He.
Sen böyle deyin yanına geç bakalım.
Böyle özellikle ki benden böyle
Evet.
Aha, tamam.
Ha. Yolluyorsan mı selam?
Tamam, Burhan'a salam söyle.
Burhan'a falan hep selam.
He.
Hakan'a, uşaqlara, hepsine salam söyle.
He. Bütün İstanbullulara,
Herkese.
Bunlara hepsine, herkese.
İstanbul'dakilere.
Tabii.
Tabii.